Şimdi sevgililer günü de yaklaşıyor. O yüzden bunların fotoğrafını çekeceğim. Şöyle ayarlıyorum. Arkadaşlar. Bu bir tuval. Bu bir tuval. Hani bir şey yok. Bir özelliği yok. <laughs> Kısıtlı imkanlarla ancak bu kadar yapıyorum. Evet, bu şekilde ayarlıyorum. Kalpli modelleri özellikle burada hazırlayacağım. Burada da kırılanlar falan da var. Biraz moralim bozuldu ama bunları da bu şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar benim el emeği, epoksi, küpe tasarımlarım. Fotoğraflarını çektim. Şimdi böyle hazırlıyorum. Şöyle bakıyorum önce eksiği gediği var mı diye, bir sıkıntısı var mı diye. Bunda var arkadaşlar. Bakın şurayı düzeltmem lazım. Evet. Şu anda oldu. Bunları sipariş geldiğinde, satış olduğunda direkt bu paketle göndereceğim. Ama kutusuna da koyacağım ayrıca. Böyle hem e, korunmuş oluyor, hem de daha temiz ve sağlam kalmış oluyor. Bu şekilde bunları burada biriktiriyorum. Şöyle bakıyorum. Sevgililer günü yaklaşıyor mesela. Şuna bir bakalım ne durumda. Her şey yolunda mı? Tabii arkadaşlar bunlar el emeği ürünler olduğu için bir takım e, kusurları olabilir. Mesela birbirinin dengi olmayabilir. Ama bu onun dayanıksız olduğu anlamına gelmiyor. Bu yaptığım benim ürünler özellikle dayanıklı. Uzun süre uzun süre dayanıyor arkadaşlar. Hani böyle bunlar zaten solma falan da yapmıyor. Aynı zamanda kulakta taşıması hafif. Benim şurada şey var. Bunlar var. Bunların üzerinden şöyle şey yapacağım. Bunları takacağım arkasına. Bunu varmış ama bu, bu hoşuma gitmiyor. Çok eski stil geliyor bana. O yüzden bunu takacağım.
Gayet güzel. Poşetim az kaldı. Hepsini paketleyemeyeceğim. Çekmeceyi göstermiştim. Ama paketleyebildiğim kadarını yeni modelleri özellikle paketleyeceğim. Aralarından bazısı kırılmış, bilmiyorum. O konuda moralim bozuldu. İşte bunların da kırılmasını falan istemiyorum arkadaşlar. Mesela şu Koç burcu kolyesi. Bunlar da kırılsın istemiyorum. O yüzden de böyle paketliyorum. Bu da bu şekilde. Çok tatlı, çok hoşuma gidiyor bu. <sighs> Şöyle bakayım nesi var. Daha kahvaltı etmedim. Ama bunları, neyse bunlar kalsın. Altın zaten. Bunları şey yapacağım. Ee, satış yapacağım yere yükleyeceğim bunları. O yüzden de şey, son hallerini vermek istiyorum. Fotoğraflarını da çektim, yükleyeceğim. Yüklemesi çok sıkıntılı. Çok üşeniyorum açıkçası. Çok zahmetli. Ama hani bir seferlik bir şey diye kendimi avutuyorum. Bir de arkadaşlar mesela stok olsa içim daha az yanacak. Ama bir tane ürün bir daha yapar mıyım belli değil. Hani yapsam da taş çatlasa üç beş defa yaparım. Daha fazla sıkılıyorum. O yüzden de yüklemesi bana sıkıntılı geliyor. Ama olsun. Bazen bunları böyle işte yeni yeni modeller yapıyorum. Uzun sürede ara veriyorum bunları yapmaya.
Gayet iyi görünüyor bu. Bu mesela yeni yaptığım bir model. Şu şekilde göstereyim size. Bakın holografik. Çok güzel bir içinde glitter var. Aynı zamanda şeffaf. Bunlar çok eğlenceli, çok özel. Çok hoşuma gidiyor. Ben yaptığım için ayrıca hoşuma gidiyor tabii ki de arkadaşlar. Kendi ürünlerini övüyor demeyin. Evet, kendi ürünlerimi övüyorum. Kimi öveceğim? Kendimi övmeyip de kimi öveceğim yani? Bakın bu da çok tatlı. Bunda neon damlacıklar, neon boyalar kullandım içerisinde. Ve şeffaflığını korumak istedim. Aynı zamanda şu kısmında da glitter, e, holografik glitter kullandım. Bunun ilk versiyonu yeşil. Bir de böyle sarı versiyonunu yaptım. Bakın şu şekilde. Çok özel ya bunlar. Uygun fiyatlı değil arkadaşlar bunlar. Onu söyleyeyim. Yani ülke koşullarına göre siz yüksek bulabilirsiniz ama bunlar özel tasarım. Ve bir daha hani bunun eşi benzeri de yok. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda taş çatlasa üç ya da beş adet üretilir. Onu da belirteyim. Mesela bu. Neden bir de biliyor musunuz böyle arkadaşlar? Şimdi mesela şurada bir glitter kullanıyorum ya. Mesela bu glitter özel bir glitter. Böyle şeffaf, holografik, mor renkli, lila rengi bir e, glitter, tamam mı? Bunu bir miktar küçücük bir kapta oluyor. Ondan da taş çatlası bir tane falan çıkıyor yani model. E, öyleyse ben bunu tekrardan nasıl üretebilirim ki? Hani o glitter'ı bulacağım da alacağım da, çoğunlukla glitter'ları topluca alıyorum. Şeyde küçük küçük şişelerde alıyorum. E, o zaman da bunlardan çok az oluyor. Bunlar çelik. Bunların uzanmasını istemiyorum dışa doğru. Çünkü kulağa ve saça zarar verebilir zaman zaman. Bunun burasında ufak, ufak bir kusuru var. Bu kusur olur yani. El emeği ürün. Hani burada bu kadar detaya takılmamak e, gerekiyor. Aynı zamanda kusur olması, ufak tefek kusurlarının olması el emeği vurgusunu da yapıyor.
Elde yapılıyor, elde paketleniyor, elde şekillendiriliyor, bekletiliyor günlerce. Mesela bu da çok beğendiğim bir tasarım. Özel hani gördüğüm tasarımlardan. Bakın içinde çok minik neon damlacıklar var. Aynı zamanda arkadaşlar şeffaf ve holografik şeffaf glitterları var. Çok özel. Hani e, aynı zamanda bunu ayrıca e, bekletiyorum, bunu ayrıca bekletiyorum gibi gibi. Bunu buradan e, şunu da şöyle sıkıştıralım. Yani bunlar çok zahmetli. Bakın şunu eklentisi, bunu epoksiye gömüyorum ben asla çıkmasın diye. Epoksiye gömünce de ne oluyor arkadaşlar? Ayrı zamanda şu iskeletleri şunları oluşturduktan sonra bir de epoksinin kurumasını bekliyorum. Ee, bu U V epoksi değil bu arada. Yani bayağı bekletmeniz gerekiyor günlerce. Ben yapabilir miyim diye soruyorsanız herkes yapabilir. Kalıp almanız gerekiyor. Epoksi almanız gerekiyor. Epoksi kullanımını öğrenmeniz gerekiyor. Onun dışında neden yapamıyorsunuz? Herkes yapabilir. Poşet bitti ya. Of, bunlar kaldı. Ne yazık ki. Bunlar, bu tasarımlarım var. Ee, onları göstereyim bari size. Bunlar kaldı. Çünkü poşetim bitti. Bakın bu da böyle. Çok hoşuma gidiyor bu da. Çoğu şeffaf. Şeffaf olması ayrıca güzel bana göre. Aynı zamanda holografik olması. Bunu glitter zaten benim karakteristik e, bir malzemem diyebilirim. Yani çoğu zaman glitter, böyle holografik glitter görünce aklınıza ben geliyor olabilirim. Ya da bundan sonra gelecek olabilirim. Glitter her zaman çok sevdiğim bir malzeme. Çok keyif alıyorum. Hani böyle glitterlı aksesuarlar bulsam arkadaşlar alırım. Mesela gözlük çerçevesi özel glitterlarla. Mesela öyle bir koleksiyon yapmak isterdim. Glitter kaplama ayakkabılar, ama ayakkabılar böyle şey e, glossy olması lazım. Mesela şeffaf gibi düşünün. İçinde böyle glitterlar var. Çok güzel olabilir. Glitter ceket, böyle onları hep böyle alıp koleksiyonu yapmak isterim, glitterlı ne varsa. Açıkçası kozmetikte de böyle glitterlı e, şey ürünler çok hoşuma gidiyor. Tırnaklarımda da kullanmayı seviyorum. Ben masamı komple glitter'a kapladım. İki tane masamı. Hatta bir, iki, üç tane masam glitter kaplı şu anda. Yani o glitterlarla bayağı değerlendiğini düşünüyorum. Her neyse. İşte böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.